Dön dön.
İleride iyi pas yapıyorsun. Devam et. Devam et.
La dön geriye dön.
Nasıl olması da yapacak.
06 United'ın 1-0 üstünlüğü var. Maçta güzel geçen bir maç. Evet, orada topun sahibi İbrahim. İbrahim gördü Umut'u. Umut'tan etkisiz bir pas. İsabetsiz bir pas. Orada Kubilay kullanıyor taç atışını. Evet, Volkan aldı. Volkan içeriye baktı. Aldı rakibini karşısına. Volkan'dan geriye pas. Orada Servet'e gelen bir top. İsabetsiz. Murat topun sahibi, harika gördü Murat. Kaptan Buğra da şu an top. Kaptan Buğra isabetsiz bir pas.
Çağrı gitme Çağrı. Topu al. Kubilay boşalt.
Uzaklaştırılan bir top. Orada Kubilay topun sahibi Volkan'a aktardı. Oradan Çağrı, oradan tekrar Volkan. İyi çıktı şu an Free United takımı. Tekrar aldı Kubilay. Kaleye baktı vuruşu. İbrahim çok güzel çıkardı. Tugay orada pası tekrar. Şimdi Hüseyin sağdan ilerliyor Hüseyin. Kaleyi karşısına aldı. İçeri pası Murat'ın vuruşu. Kaleci Atacan harika çıkarttı. Atacan'ın pası Kaptan Ali. Öne doğru oynadı. Çağrı'ya doğru isabetsiz bir pas. Şimdi top 06 United takımında. Sağda Hüseyin topla etkili. Rakibini karşısına aldı ama Volkan geçirmedi orada. Volkan'dan başarısız çalım denemeleri. Hüseyin. Şimdi Murat'a aktardı topu. 06 United atakta bu dakikalarda. Tugay aldı topu. Ortadan ilerliyor 06 United takımı. Şimdi Umut. Takımın genç oyuncusu Umut.
Evet, Umut'un kale görüşü vuruş. Az farkla dışarıda. Top kornere çıkıyor. Şimdi Kaptan Buğra'ya oynadı. Kaptan Buğra tekrar aldı. İleri bir pası İbrahim ayağının altından kaçırdı. Şimdi vurdu. Top Volkan'da kaldı. Gökay'dan iyi bir pas. Şimdi kaleyi karşısına aldı. Servet'in vuruşu. Defanstan güzel bir müdahale geldi. O bölümde iyi bir müdahale geldi. Evet. Kaptan Burak sektirmeye çalıştı.
Bekle, bekle. Çağrı bekle.
Orada bir sakatlık var. Kaptan Burak bir sakatlık yaşıyor. Hakem atışıyla maç başlıyor. Orada Sercan'ın pası. Sercan'dan şimdi İbrahim'in pası. Umut tekrar Tugay'a döndü. Tugay'dan Umut'a. Şimdi Umut İbrahim'e geri döndü. İbrahim uzunca bir pas denedi. İsabetsiz bir pas. Sıfır United taç atışını kullandı. Şimdi Volkan. Araya giren isim Hüseyin. Çağrı aldı topu. Kaleyi aldı karşısına Çağrı. Evet. Orada bir faul. Orada bir faul tespit edildi. Topun başında Volkan. Sol ayağıyla kaleye bakan isim Volkan. Güzel bir vuruş izletecek mi bize Volkan acaba? Volkan'ın vuruşu az farkla dışarıda. Alo. Kapattım abi, sıkıntı yok. Nasıl şey mi? He, tamam, bir dakika. Bir dakika şuradan halledeyim. Yukarıdan çektim ama Wi-Fi şeyi çıkmadı abi.
Tamam, bir dakika hallediyorum şimdi abi. Dur abi, şu an çekiyorum ama şey gelmiyor, bir dakika. iOS falan diyor. Heh, tamam. Evet, basılı tuttum abi. Şu an TTNet diyor. Superbox'ı seçtim. Tamam. Bir dakika. Şimdi ne diyeyim? Stop live dedim, tamam.